O Fenerbahçe maçı benim için özel, ayrı bir maç. Çünkü o statta yenilmek çok kötü bir şey.
Hep de yenilir ama Galatasaray değil mi o stat?
İyi oynasan da yeniliyorsun, kötü oynasan da yeniliyorsun. Büyü mü var o statta bilmiyorum, ben anlamadım yani.
Bir ara öyle bir dedikodular.
En iyi kadroyla gittik yine yenildik. En iyi maçımızı oynadık yine yenildik. Ya ben
Evet, var bir şey. <laughs>
hiçbir şey anlamadım ya.
Peki Mondragon Türkiye'de bu kadar sene Galatasaray'da forma giydin. Fenerbahçe galibiyeti de Saracoğlu'nda hiç, Galatasaray galibiyeti de hiç yaşamadı. Bu senin için bir üzüntü müdür?
Evet, ben ne zaman 6 sene Türkiye, tamam biz iki tane liga kazandı, bir kupa kazandı, 5-1.
Evet. İki lig şampiyonluğu kazandınız. Kupa kazandınız.
Son şampiyonluk gerek zaman inanılmaz şampiyonluk son saniye falan falan 15 dakika bekliyor falan, bu inanılmaz.
Evet. Onların Fener'in Denizli maçı, sizin içerideki maç.
Evet. Ama Şampiyonlar Ligi oynuyor.
Evet.
Hepsi ama sadece biz orada Fenerbahçe'nin sağ hiç bir beraber yok.
Yenemediniz.
Her zaman mağlup, mağlup, mağlup.
Beraberlik bile. Mağlup. Sen çok üzüldün mü o?
Sadece evet, sadece bu.
Senin
10 yıldır Fenerbahçe'yi ne içeride ne dışarıda yenemiyoruz. Ne zaman yeneceğiz ya? Hakeme sallıyorlar, şeye sallıyorlar. Ben bu işten bir şey anlamıyorum.